Roblox Bros kanalından hepinize merhabalar. Bugün 99 gece boyunca ormanda kalma oyunumuzda bütün Wendigo'nun base'lerini yıkmaya çalışacağız. Yanımızda Roblox'un kralı Roblox kralı var. Mona Rıza var ve Yovaya Muhammed var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Canlarım 2 saniye ayırın ve like atmayı unutmayın. En az 1K like, yani 1000 like bekliyorum sizlerden. Like atın, elinizi korkak alıştırmayın arkadaşlar. Yorumlara da merak ettiğiniz bir şey varsa yazmayı lütfen unutmayın.
A few moments later.
Şimdi canlar ciğerler, gidiyor muyuz?
Evet, ben hazırım.
Hadi gidelim. Orada zaten Wendigo gelmiyor. Kendi bölgesine gelmiyor. Çünkü orası güvenli bölgesi abi. Oraya saldırı olmayacağı için.
Tamam.
Gel gel gel.
Takipteyim. Aa, atak var, atak var. Olsan dön geri.
Ya brocum, bize saldırsa ne yapabilecek yani?
Ya bunlar da bizi rahat bırakmıyor.
Bize ne yapabilir yani?
Tamam ya, tamam gidelim, yürüyün hadi, bırakın base.
Hadi gel.
Hadi. Base zaten hemen yıkamıyorlar, dert etmeyin.
Gel. Yok, yıkamıyorlar artık, onu bildiğim için rahatım. Geldim arkadaşlar, dalabiliriz.
Abi bence biz burayı yenemeyiz ama siz bilirsiniz.
Ahmetciğim niye yenemedin?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Dal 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 dal.
O zaman korkanın çocuğu olmaz.
Oo. Abi o neydi?
Aa, daha çok geliyor.
Adamları dışarı mı çıkartsak?
Dövdük dövdük.
Daha birinci dalga bitmedi değil mi? Yok.
Ah. Öleceğiz.
Yovayı. <laughs>
Kaldırırım, kaldırırım ben onu, bende var.
Oh!
Ne olur. 20 saniyem var.
Ah. Canım çok az.
Şu çok sorun değil de. Of.
Siz bensiz girdiniz.
Evet. Evet, Ahmet'i kaldırıyorum.
Ha. Açıldı kapı.
Ahmetciğim daha ilk kat bitti kardeşim. 3 kat var böyle ya.
Eyvah.
Sen ilk katta gittin mi Ahmet'im?
Sağ ol abi.
Rica ederim kardeşim.
Ben de gideceğim gibi.
Abi sıkıntı yok. Biz o denemeydi.
Oo, yukarısı çok kalabalık.
Yukarısı ana baba günü.
Ya biz bunları yenemeyiz ki. Kaan abi bekleyelim ya.
Kanka yavaş yavaş alıyoruz. Bekle bir saniye. Ha gayret. Biri daha gitti.
Şu kenarda duran peki.
Geldi geldi geldi. Süper.
İndi. Aa!
Ahmet ne oluyor ya?
Hasar yedim abi.
Ekstra efekt yapma Ahmet.
Ahmet canın var, gidip dalsana, senin canın var şu an.
<laughs> Değil mi? Doğru söylüyorsun abi.
Sen dalsana, niye duruyorsun?
Niye öyle?
Ben cansız dalıyorum ya.
Gelin lan.
Ben geliyorum bu arada.
Gelin. Ha?
Abi bitti zaten savaş. Hoş geldin abi.
Ha? Ha?
Ha, pardon.
Tabi tabi.
Abi geldiler abi. Ya
Ya Yova durmadan ölüyorsun, gözünü seveyim ya.
ama ben korkusuzca saldırdığım için ölüyorum ha.
Kardeşim korkuluca saldırsaydın keşke. Son bandajım bak, harcıyorum ha.
Eyvah.
Son kata geldik abi, geliyor mu?
Geldim.
Bekliyoruz seni, en tepedeyiz.
Ay geldim. Zor oldu.
Evet, oyun acıktın diyor bana.
Ben de acıkmışım.
Saldır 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 saldır.
Onunla kafa kafaya çok girince ölüyoruz ya.
Geldiler.
Saldır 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 saldır.
Bu da bana geldi gele gele ya. Ne geliyorsun kardeşim? Ne meraklı adamsın ya.
Ben
Gitti var mı?
Var
Dikkat!
gene öleceğim.
Lan dikkat!
var, geldiler geldiler. Abi iki kişi düşmek üzere.
Aa benim de canım az.
Aha gitti.
Emircan dede gitti.
Abi ben de düşersem şu an kalkamıyoruz değil mi?
Ah! Kaç!
Oğlum bir düşmeyin 2 saniye. Bir dakika ben size şey yapacağım. Kaldıracağım hepinize.
Dur, bizi kaldırmana gerek yok da. Bizim durum da bayağı berbat ya. Arkadaşlar 4 saniye kaldı. Ben bir dışarıda
Sürünüyoruz.
Abi 8 saniye.
Abi o...
Yok merak etme, süresi yok onun.
<laughs> Ha doğru, self revive.
yemek yemem lazım ya.
Ben seni şimdi kaldıracağım, poşetinden çıkartım.
Evet, açlıktan arkadaşlar, dışarıda açlıktan ölen birini görürseniz o benim işte.
Gireyim mi abi?
Bir bandajı olan varsa tam kapının önünde.
He.
Lan oğlum bitmemiş hala var. Dur Oğuz, hepimiz ölüyoruz şu an.
Abi!
Sakın ölmeyin, sakın ölmeyin.
Ben şu an tek savaşıyorum.
Bırak Kaan abi, bırak Kaan abi bırak.
Öldür öldür.
Sakın ölmeyin.
Ha tamam.
Yukarıda iki arbaletli de var, dikkat edin.
Oğlum bu ne bitmiyor Oğuz? Ben Oğuz'u kaldırmaya gideyim. Sonra Emir'i kaldıracağım.
Sakın gitme Emo.
Bir şey alacağım dur.
Evet.
Abi ama
Arkadaşlar.
Şekil oradan Emir'i alayım.
kahramanlar
Ahmetciğim bir yardım edin be. Ben göremiyorum be görselleri.
Göremezsin.
doğru.
Öldün çünkü.
Tam gelip kurtarın beni. Yok mu bandajı olan?
Var.
Tam gel dışarıda.
Kurtarmayacağız.
Arkadaş.
Kurtarmayacağız seni.
Tam bekliyorum hala.
Seni bıraktık. Kaderine bıraktık seni.
Komik şakalar.
<laughs> Ölmüş bak burada.
Elleri de açmış.
Yatıyor yerde. Rahat mı? Yerler rahat mı?
Çok rahat, teşekkür ederim.
Karnını doyur, karnını.
Açlıktan öldüm ben ya.
Biliyorum.
Geldim lan. Ne durum? Bitti mi? Savaştınız mı?
Yok.
Allah bu kim?
Herkes öldü.
Ya
Ya
Al şimdi Ahmet öldü.
abi.
Ahmet'in 3 defa ölüşü var abi. Gözünü seveyim ama ya.
Duvar arkasında sıktı.
Ya ben abi sizi bekliyorum burada, tamam mı? Geldi. Öldü.
Biz yok. Besleri temizleyemeyiz. Yok. Vazgeçtim.
Evet, açıldı arkadaşlar. İlk bölüm açıldı. Süper.
Ahmet'i kim aldı Ahmet'i?
Ben de Ahmet.
Poşetini. Tamam.
Acayip bir sandık var burada.
En azından bu uğur, bu şey uğruna.
Ahmet'i koyacağım poşete, yazık.
Bura biraz hızlı açın, açlıktan öleceğim.
Çok ayıp ediyorsun abi.
Hızlı açın oraları çabuk.
Tamam, alıyoruz alıyoruz.
Oo.
Ben de açabiliyor muyum bunları ölüyken?
Hayır.
O neydi kanka?
Abi dur bakayım bir.
Bir dakika, Emir'de bir şey. O Emir o ne?
Hareket etme abi.
O maşallah.
Pompik. Bu ne ya?
Kanka çok iyi be. Taramalı.
Lan o ne? Oha yeni gördüm.
Kanka o 3 atıyor şeye, file falan. O bayağı iyi bir şey çıkmış.
Oo, sakla onu.
Onu bence de sakla. Bana da dev dev çuval çıktı.
Tamam.
Ahmetciğim gidiyoruz. Hazır mısın?
Mermisi bayağı var.
İşte bu be. Evet. 20 saniye.
Rifle'ın var mı? Rifle alsana. Al rifle.
Abi ben bir base'e gidiyorum.
Alayım.
Bandajı olan varsa Ahmet'i kaldırır.
Bende var. Kaldıracağım.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Karlı yerde bir tane base var. Bir de demirci var abi. Bunları kurtarmamız lazım. Hangisinden başlayalım?
Karlı yer için o zaman herkes 2 tane tavşan bacağı bulması lazım ki kıyafet yapalım.
Evet, kendinize kulaklık yaparsınız abi. Tavşan bacağından. Ben yardım edeyim. Hemen tavşan keselim.
Herkese ben de tavşan keseyim. Ben kendime yaptım bu arada. Sizin için yapacağız.
Tamam, fazla bulan varsa yanına alsın, orada görüşelim abi. Çok mantıklı olur bu. Neredesin bro? Heh, şurada.
Oğlum çok ilginç şeyler oluyor. Bu adamlar niye donmuş burada?
Arctic Fox Belt buldum.
O kadarını bilmiyorum bro ben de.
Ondan 3 tane lazım. 3 tane.
Oo oğlum. Aa bro. Yeşil şeylerin malzemeleri burada. Buna vurabiliyoruz mu? Aa yardım et, yardım et bro.
Buz balta mı kesiyor?
Seninki kesmiyor mu buraya? Oha canım kalmadı. Donacağım neredeyse. Isınma yeri var mı burada?
Şu solda hemen ver hemen. Hemen sağa git orada.
Ha tam şu karşıdaymış.
Aa kırılıyor.
Arkada.
Ben de vurayım. Aa adamlar canlandılar lan Oğuzhan. Oğlum niye söylemiyorsun?
Şaka diyorsun.
Evet hepsini canlandırdım.
Ne oluyor?
Ya bro gerçekten base'miş orası.
Oğlum hepsi buraya geliyor. Sıçtık.
Yok yok bir şey olmaz. Dur bende şey var.
Oğlum adamlar onlarla şey yapmıyor. Lan yardımcı olun. Gençler yok mu kimse buraya gelecek?
Ben uzağım biraz, gelmeye çalışıyorum.
Allah.
Oğuz'u dövüyorlar.
Bir tane gardiyanı indirdim.
Oğuz pek bir şey yapamam ha söyleyeyim. Ölme.
Yok yok ölmüyorum. Ya abi gözünü seveyim, ben buna vuruyorum ama.
Bir tane devirdim.
Eline sağlık.
Yardım ediyorum ben de silahla. Ayıya dikkat.
Bir de ayımız çıktı.
Bir tane daha gitti. Hadi bir tane daha hallettim.
Canı gitmiyor. Ayının canı gitmiyor aga. Gidiyormuş.
Abi kaç tane Arctic for olman gerek?
Oh, donmaya başladım.
Bro şeye gir. Benim yanıma gel. İçeri kaç.
Geliyorum.
Of.
Mamut ne alaka ya?
Benim bayağı durum güzel. Heh, merhaba bro.
Merhaba.
Sende var mı şu balta?
Oh, ben de geldim.
Şu baltadan olmayan varsa alın abi.
<laughs> Dedim lan.
Oh. Evet, zarda zor da olsa.
Komik bir ya, kafam yok diye.
Durum ne? Var mı düşman?
Bilmiyorum ki. Bakayım.
Tam
Var var,
Hepsini yıktım.
aşağımızda var gibiydi.
içerisi kaynıyor.
Oğlum buraya girilmez lan Oğuz. Nasıl gireceğiz?
Bro gel gel girilir. Bak bunlar zaten yavaş sıkıyorlar ya. Bak hop.
Aa arkadan vuruldum. Oğuz gece geliyor. Şeye saklanalım hemen.
Bro burada kalamaz mıyız sabaha kadar?
Hayır hayır. Çok kötü durum.
Ayda. Hadi açıl.
Açıl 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 açıl.
Oo, durumlar çok kötü.
Var abi bundan zaten.
Ahmet senden tek bir şey istiyorum. Bu soğuk alana pişmiş et.
Abi.
Getiremeyeceğim belli oldu.
Bu canavar bana geliyor.
Ahmet'in sesinden değil mi anladın onu?
Ahmet gidici.
Geliyorum geliyorum getireceğim. Getiriyorum.
Hepimiz açız ha, bir tane getirme.
Tamam var 12 tane var.
Oha!
Vay.
Ahmet sen buraya gel var ya, helal olsun.
<laughs>
Neredesiniz?
M'ye bas göreceksin, evin içindeyiz.
Geldim.
Evin içine gel.
Geliyorum
Lan oğlum bir
Aa!
arkanda.
şey saldırdı.
Başka birileri de geliyor.
Ahmet gelecek misin? Ölüyoruz.
Dondum ben.
Ahmet çabuk gel.
Dondum ben.
Ben de açım. <chuckles>
Ozan gelir. Oğlum sen niye aç geliyorsun? Tok yiyip gelsene.
Abi neredesiniz? Ya, evin içindeyim.
Oğlum biz de evin içindeyiz ya.
Buradan
Ya Ahmet öleceğiz, çabuk gelsene evin içine.
Başka evdeymişsiniz ya.
Lan buradayız buradayız. Ahmet.
Göremiyorum, göremiyorum.
Ya Ahmet ya.
Lan silah sıkıyorum.
Geldim, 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 geldim,
Tamam bırak ya Ahmet.
Donuyor donuyor.
geldim, geldim.
Lan kurt var kurt.
Aa, gebereceğim.
Tamam öldürdüm.
Ahmet et getirdi mi? Ahmet at etleri yere. Et at.
Bu ne?
Et at.
Bu ne?
<chuckles>
Et.
Ha?
Atıyorum abi.
Tamam tamam tamam.
Aa! Ya hayır
Tamam alın size.
Hayır.
ya.
Hayır.
Ya abi.
Kaldırıyorum seni. Durun üzerinden geçmeyin
Ya.
Ben görevimi yaptım ama şimdi
çocuğun.
Bir de üzerime basıyorlar.
ben de ölüyorum. Görüşürüz abi.
Aa, Ahmet sen bir kahramansın bu arada.
O. Ya Ahmet de öldü ya. <laughs>
Ahmet sen bir kahramansın.
Ahmetciğim seni dev çuvalıma soktum kardeşim.
Sağ ol abi.
Evet koy koy kaldıracağım çocuğu. Koy.
Al.
Çabuk.
Kahramansın lan Ahmet.
Abi ben gidiyorum.
Sağ ol abi.
Bir şu içeriği temizliyorum artık, yeter.
Sana etçi Ahmet diyeceğim.
Türklander.
Ben gidip biraz et pişireyim hepimize.
O ne be? Abi bu ölmüş.
Oh artık aç değilim.
Biz bu donma için eve bir gidelim mi ya? Şu
Kırıl kırıl artık kırıl.
Aa yanlış yöne yürümüşüm.
kıyafet yapalım ben. Bayağı bir ayı postu falan buldum.
Bro evet o şart.
Abi ama o şeyi demeseydin, o et taşı yanında ben onu getirmeyecek.
Güzel olur Ahmetciğim.
Ayıya kim saldırdı? Dikkat et.
Ben.
Mamut var.
Var var mamut var. Oh ısın ısın ısın.
Giren mi?
Önermiyorum.
Evet gidiyorum.
Açlıktan ölmeden önce bir eve gitmem lazım. Size et pişireceğim bir sürü.
Arkadaş bunu kırmak imkansız ya. Abi. Evet imkansız değilmiş ama aşırı zor. Bir kez daha ısınıp geleceğim. Kaan abi base'teki ödülleri almadınız. Siz nereye gittiniz?
Bro şu an ölmemek için ben base'e döndüm. Tekrar geri geleceğim.
Ha tamam.
Açlıktan dolayı şey yaptım ben.
Hemen tekrardan. Ya iyi bir malzemeniz yoksa böyle gel gel git yapacağız işte. Çok kötü.
Bir sürü et pişirip et getireceğim size.
Kırıl kırıl. Hadi artık kırıl. Olur abi. Bir tane daha malzememiz kalmış.
Abi kurtların belli bir süresi yok değil mi? Böyle sonsuza kadar spawn olabiliyorlar.
Brocum şey tamamdır. Yok brocum, aynen dediğin gibi Ahmet.
Tamam.
Kaan abi ben eve geliyorum. Buradaki görev tamamdır abi.
Bitirdin mi?
Evet 3 tane yeşil parçayı da aldım. Geliyorum eve. Şimdi abi bir tane karargah var.
Çok iyi.
Oraya doğru gidelim istiyorsanız. Demircinin olduğu yerde olması lazım. Bir tane.
Tamam, o yuvarlağı birleştir istersen, yap yuvarlağı artık.
Oğuzhan abi al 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 al. Sana özel bir şey yaptım.
Aa brocum. Vay canımın içi, çok teşekkür ederim ama açlıktan gebereceğim. Heh. Oh. Son saniyede var ya. Şimdi birazdan yine acıkacağız. Abi evde yemek var mı?
Var dolu.
Heh. Acıkmadım acıkmadım. Yalan söyleme. Bakın size ne getirdim. Hadi.
Ne getirdin lan?
Bak. Tamamladık parçayı.
Bak. Aa, geliştir bakayım.
Bakın. Oluyor mu? 50 tane odun istiyor.
Ne oluyor?
50 tane odunumuz mu yokmuş ya?
Kaç odunumuz var? 46, 4 tane. Dur dur hemen yapayım.
Hemen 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 hemen.
Kır kır kır. Yaptım bro, yaptım yaptım. Evet. Abi bir şey söyleyeceğim.
Kar yağıyor.
Birazcık daha odun lazım arkadaşlar.
Harbiden kayıyor.
Kötü bir durum, haberiniz olsun.
Ne oldu? Kaç odun lazım?
Koydum ben biraz.
Çok odun lazım.
Söyle kaç tane o?
Abi bakın ne kadar et getirdim.
20 tane falan lazım. Atak geliyor, atak. Bir de bu akşam saldırı var.
Ne güzel. Geldiler.
İndirdim birine.
Aa, silah bitmiş lan benim.
Bir de kar geliyor ya arkadaşım.
Bir de donuyoruz evet.
O iyi vurduk.
Aha, aldık şeyini.
Bitti mi?
Ahmet dikkat et. Öleceğin gibi.
Evet.
He.
Abicim odun lazım bize.
Oh.
En son şeyi yapacaksak odun lazım.
Abi en zor yerdeki base'e girdik bu arada ha, Oğuzhan.
Değil mi?
Evet. Yuvarlağı tamamladık. En önemli şeylerden biri o.
Bize abi toplamda şu anda ne kadar lazım biliyor musun şey?
Şöyle.
5 tane.
5 odun mu?
5 tane daha odun varsa aynen bitiyor.
Ben büyük kırıyorum, al. Al bunu şey toplayın.
Ben de küçüğü kıracağım ya. Ya bir git kardeşim ya. Allah Allah. Bir de baykuşla uğraşıyoruz. İşimiz gücümüz yok. Baykuşla uğraşıyoruz.
Evet bro, en üst seviyeyi yapıyorum.
Yapalım.
Yaptım. Zaman hızlandırıcı diye bir şey çıktı abi. Hava makinesi çıktı ve canlandırma kapsülü.
Ne?
Of.
O ne lan?
Abi fena şeyler çıktı arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika. Ne oluyor? Hangisini yapmalıyız?
3 gün boyunca yağmur veya fırtına olmayacak diye ayarlıyormuşsun hava makinesi sayesinde abicim. Eğer ki zaman hızlandırıcıyı seçersen abi şarj yaptıktan sonra bir sonraki geceyi tamamen atlayabilirsin diyor.
Oo.
Yani fazladan bir gece geçirmiş oluyorsun. Herhalde çarpı 2 oluyor abi. Anladın mı? Mesela 7 ile geçiyorsan 14 olacak.
Aa. Abi çok iyi.
Canlandırma kapsülü de ölen bir oyuncuyu burada anında yeniden canlandırabiliyormuşsun abi. Bandaj gerekmeden.
Oha.
Çok iyi.
Çok iyi.
Aynen abi.
Aşırı iyi.
Bunlar önemli ayrıntılar arkadaşlar.
Sınırsız mı?
Sınırsız Ahmetciğim, evet.
Oha!
Ben base bulmaya gidiyorum bu arada yeni.
Ölebilirim artık.
Evet, ben de base bulmaya gidiyorum. Bir dağılalım abi. Base bulan haber versin hemen.
Benim yanıma gelirseniz biz burada bekliyoruz Ahmet'le.
Tamam, ben o tarafa doğru geliyorum yavaş yavaş.
Evet, gelelim lütfen. Destek istiyoruz.
Gelirken de tarıyorum abi etrafı. Bir saniye. Arkadaşım bu nasıl bir şey ya?
Var mı gelen desteğe?
Az kaldı. Geldim.
Oğuz sen de bizim oraya geliyorsun da akşam oluyor. Ne yapacağız?
Ev falan var mı?
Ev var. Evdeyiz biz zaten şu an.
Tamam, şu inşaatın tepesine çıkalım.
Ama
Ne dersin hızlıca?
gel bizi götür. Neredesin?
Ben düşmanların inşaatın üst katına çıktım.
Pınar ne güzel yapmış bu. Nasıl çıktın oğlum?
Parkur yaptım.
Beyler biz çıkabilir miyiz?
Çıkamazsan büyük ihtimalle öleceksin abi.
Neredesin bakayım göreyim. Aa! Yukarı çıkmış bak.
Gel gel.
Hadi biz de döve döve çıkalım gelin.
Ah, tuzağa bastım.
Aa!
Hayır.
Canavar geldi.
Bu çok kötü oldu.
Hepimiz öleceğiz. Tamam.
Ah, yukarı çıktım ben. Son anda.
O çok yetenekli de biz değiliz abi.
Estağfurullah Burcu.
Oh.
Aa, yine Ahmet öldü sadece.
<laughs>
Neden böyle oluyor? <laughs> Lan yardım etsenize.
Ahmet'le dalga geçtiğin için öleceksin falan diyor.
Ahmet ben seni kaldıracağım merak etme.
Tamamdır abi, bekliyorum.
<laughs> Hep Ahmet giriyor.
<laughs>
<laughs>
Delirdi ya aşağıda, kafayı yedi.
Aynen bayağı koşuyor.
Çok bağırıyor.
Aman aman.
Ah!
Emir öleceğiz.
Ah!
<laughs> Ya Emir ya.
Hayır!
Aa! Ne oldu?
Dalga geçtik, böyle oldu.
Ahmet de dalga geçtiği için oldu. <laughs>
Ya ayağım kaydı ya.
40 saniye daha var.
Çarptım ha.
Canavarın içine mi düştü? Ne oldu?
Aynen parkur yaparken canavarın üstüne düştü abi.
Ya merdivene tırmanıyordum ya. Ayağım bir kaydı tam da kucağına.
Neyse ben de iki tane bandaj var merak etmeyin.
Ay gayret.
Oğuz
Oo ne?
Nesin ya?
al et attım sana. Al et attım.
Medik.
İyiyim bari, teşekkür ederim.
Al bir tane daha at.
Al bakayım, köpeklere de atayım şöyle. Heh. Belki yerler. Yok, hiç oralı olmadı. Evet, son 10 saniye bekliyoruz.
Önce adamları mı indireyim yoksa bizimkileri mi kurtarayım? Ne yapayım?
Var mı bandajın?
Var iki tane.
Benim yok. Tamam, sen o zaman bizimkileri kurtar. Ben de adamları saldırayım. Ne dersin? Hadi başlayalım.
O zaman önce Ahmet'e gittim. Yardım et! Adam var. Heh.
İndirdim abi.
Ahmet'i kaldırıyorum.
Emir, iyi misin Emir?
Tamam abi. Adam abi.
Emir'i de kaldırıyorum.
Abi bunun en tepesinde bir herif vardı ya.
Oğlum bir dakika. <laughs> Önüme geçme Ahmet. Kutup ayısı şeyi var lan. Kürkü var bunun.
Abi bak base'in sahibi.
Lan! Lan yardım edin! Yardım! Kurt da saldırdı bana.
Ne yapıyorsun? Mızraklı kapışma mı yapıyorsun? Aha.
Ula ben gene öldüm ya.
Vallahi.
Ya.
Ne?
<laughs>
Canım bir.
Ahmet gel, can bekleyeceğiz burada.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi ben base'e gidiyorum. Bir daha da gelmeyeceğim.
Base'i temizledim abi.
Ciddi misin?
Evet. Yani
Ya.
Ya cidden şansıma abi. O bastığım yerden mızraklı şey, ya neydi, tuzak çıktı işte ya.
Ahmet niye ölüyorsun sen durmadan ya? Ha. Tamam, olur olsun, canı sağ olsun.
Ya yemin ederim şansım yok benim.
Kaan abi ben biraz daha base arıyorum. Siz eve gidip durumunuzu bir toparlasanıza. Var mı diye bakacağım, bir tane özel bir base vardı da.
Lan base buldum. Base buldum.
Gerçekten mi? Büyük değil mi?
Harbiden. Büyük büyük kocaman.
Geliyoruz.
Şey gibi tesis gibi değil mi?
Oo. Evet evet, yani eski tesis.
Böyle anten kulesi gibi.
Sonunda silah, 6 tane de olsa silah mermi bu.
Evet evet, adam dolu. Ben o base'in içindeyim şu an, yardım edin.
Geliyorum geliyorum. O tarafa geliyorum.
Haritanın sol köşesinde. En solda kalan. Bak deli gibi döneceğim, anlayın ondan. Ben oyum işte. Etrafında dönüyorum deli gibi.
Bir tane bandajım var, haberiniz olsun.
Bir yardım edin hadi. Adam dövelim.
Geldim geldim. Aha işte bahsettiğim yer ya. İşte bu.
Allah! Allah!
Abi temizlemeye başlıyorum.
Öldü. Başlayalım.
Gelin abi yardıma.
Geliyorum.
Geliyor.
Geldim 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 geldim. Sen silahım var.
Temizliyorum.
Benim silahım yok, bilginiz olsun.
Abi nasıl indiriyoruz ama?
Benim var.
Güzel.
Oha, dövmüşsünüz adamları.
Dövdük dövdük artık bunlar ne ki ya?
Yukarıda adam var ama daha çok. Daha var.
Aa bu ne be? Oo.
Yukarıda adam var. Bilginiz olsun.
Lan Ahmet bir girme bir girme dur bir. Homelander yapmış bir de karakterini.
Türk denir abi yalnız.
Ha, pardon kardeşim.
Bu tarafta adam var.
<laughs>
Gelin bu tarafa gelin Oğuz.
Abi oradan gidiş var mıymış ya? Heh.
Evet evet gel.
Bu sandığa bir bakalım.
Oğuzhan burada adam var, buraya giremedim. Dikkat et. Hazır mısın?
Oha.
Kaç kaç abi sen kaç.
Güzel.
Evet bitti abi.
Kimsiniz siz onlara saldırmaktasınız?
Baksana deney şeyleri falan var abi. Bunlar kendileri mi yapmışlar acaba o Wendigo'yu ya?
Olabilir.
Bir kapı daha. Aa oğlum bu nasıl?
Oha.
Harbiden deney tesisi ya.
Oha ne buldun?
Abi.
Lan bu ne? Bir dakika bir dakika.
Ne buldun?
Oğlum bunun rengi farklı. Ha değilmiş tamam.
Yok yok abi aynı.
Aa çok heyecanlandım ya. Bir an çok heyecanlandım.
Hadi.
Yeni bir şey bulduk sandım.
Oo dolaplardan bak neler neler çıkıyor.
Bu ne? Medkit çıktı abi. Tam benim işime yarayacak.
Ben alayım Ahmet sen.
Burada bir şey var mı?
Kendine kullanamazsın.
Sağ ol abi.
Ben sana kullanırım.
<laughs>
<chuckles> Ya.
<laughs>
Abi burası da okey. Haydi eve. Yani eve de
Nasıl eve?
Geliyor bir şey.
eve derken eve değil yani.
Kızgın şu an. Kızgın.
Ne olur yapma.
Kırmızı gözlü, sinirli.
Kızgın güllerin üstü.
Üstüne düşmüş diğerinden.
Oğlum dalmasana Ahmet, ne yapıyor? Kaç diye ışık tutuyorum.
Allah!
Aa ağaca çarptı, devrildi.
Lan içeri giriyor, içeri giriyor.
Ağaca çarptı, devrildi. Dikkat edin.
Yoksa Enes Batur bu mu? <chuckles>
Ahmet
Kızgın
Ya oğlum.
koş.
güllerin üstüne düşmüş bu.
Kaçın kaçın.
Ağaca çarptı ve devrildi.
Hadi evde görüşelim. Koşun eve.
Çok açım lan.
Ay ağzını
Ya yavaş yavaş öldü yine. Ben kurtarırım.
Oğlum önümde ışınlandı. Ne yapacağım?
Wendigo mu?
Aa evet sende ol sende.
Ben de aynen. Bu nasıl geliş be?
Beni kurtarır mısın?
Aa!
Bekle Ahmet, geliyorum.
Tamam geldim, yardıma geldim.
Sağ ol abi.
Aa, hayatını
Bizim ışık nerede?
Adamsınız abi.
kurtarıyorum.
Şey nerede?
Lan oğlum ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Öleceksin. Ne yapıyorsun Oğuz? Eve git de kurtarıyorum seni şu an.
Dur. Evi bulmaya çalışıyorum. Gel gel, ben de gel. Geri kaçalım.
Oğlum görmüyor musun ateşi?
Hayır görmedim daha demin.
Koş. Ben açlıktan öleceğim Oğuz.
Koş. Tamam gelmeye çalış. Ben seni alacağım en kötü.
Bas bas bas. Sadece eve git.
Burada yemek var. Burada yemek var. Tuttum ışık. Yemeği ye.
Tamam alacağım. Aldım aldım aldım.
Koş.
Tamam. Koru beni.
Adamsın abi.
Dur ya,
Ha geldik geldik o.
Oh be.
bozdun ya.
Yemek var mı lan bir tane yemek?
<sighs>
Oğlum bir tane yemek yok mu ya? Ayıp be.
Gel makineye koy şunları.
Oğuz
Oh be.
Ya ya.
açlıktan ölüyorum bir tane.
Açlıktan ölüyor mu?
Evet.
Abi gene tuzağa düştüm, ölmedim.
Abi tavşan falan var. Yes onları hemen.
<laughs>
Olsa Ahmet sürekli ölüyor.
Ahmet'i daha
Ölmedim,
Yok yok,
kaldırmayın.
ölmedim, ölmedim.
benim yanımda, benim yanımda problem yok.
Ahmet sürekli ölüyor.
Biz niye tarla yapmadık ya?
Merhaba.
O kadar malzeme var.
Merhaba.
Bir tane tarla yok arkadaş.
Oğlum o kadar zaman olmadı.
Bir tane aynen sürekli şeyi kastık da.
Getiriyorum, yemek getiriyorum.
Artık tuzakları anlayabiliyorum.
Bak.
<laughs>
<laughs>
Süper bir yetenek açıldı.
Tebrik ederim.
Ahmet'e yeni özellik açıldı aynen.
Tebrikler Ahmet.
Ama her yere de tuzak koymuşsunuz siz de, abartmışsınız yani.
Adam doğru söylüyor.
<laughs>
Evet, şunları pişirelim. Oo, gel sen de şuraya geç. Evet arkadaşlar. Bugün bir toplanalım şöyle bir konuşma yapayım.
Yap abi, konuşma yap.
Vallahi şu oyunun hakkını verdiğimizi düşünüyorum bugün.
Balkon
212 tane şey bulmuşuz.
Evet.
Mesela arkadaşlar buradan çalıştıralım. Başka bir yer varsa orayı da göstersin bize ama. Daha artık ne kaldı yani geriye? Hiçbir şey kalmamış. Şurada daha kaldığını düşünmediğim için bakmayacağım orada base var mı yok mu. Bakmak ister misin abi oradaki base var mı diye. Şuradaki karanlık yere gidelim mi? Varsa son kez savaşalım.
Gidelim lan. Gidelim lan. Gidelim evet.
Yoksa da yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Hadi.
Buyurun.
Gidelim lan.
Gelebilir miyim ben? Neredesiniz abi?
Gel gel.
Ahmet.
Ölürsün.
Gel kardeşim gel. İnşallah ölmezsin.
Öldürecek yem olarak.
<laughs> Ağaçlara çarparsın gel.
<laughs> Abi bir de saçımı sarıya boyadım.
Evet burada. <laughs>
Ölüyorum. Ölüyorum.
Yine mi? Niye abi?
Oğlum şaşırmıyoruz. Şaşırmıyoruz artık.
Tamam abi artık gidiyorum.
Dinliyoruz ama şaşırmıyoruz değil mi? Evet arkadaşlar başka oyunda herhalde base kalmadı. Sağa sola bakıyorum. Bir tane şurada kilise var.
Ben sağa gideyim, sen sola git. Olsun.
Tamam. Ha, aynı yere mi gidiyoruz? Tamam. Burası ne abi?
Aa, çok hızlı ölüyorum. Ben öleceğim galiba bu sefer.
Niye?
Tam çektim ben.
Abi çok vuruyorlar onlar Emir, dikkat et.
Geldim abi, hepinizi kurtaracağım.
<laughs> Sen ölme yeter.
Öldürdüm hepsini. Oğlum ne oldu? İçlerinden daha çok kurbağa çıktı.
Aynen, daha çok öldürmesen daha iyi. Oğuz, ben sağa doğru gittim ya. Sağda hiçbir tane base yok. Hepsini bitirmişiz.
Abi ben sola gidiyorum. Şu an solda da evet görünürde hiçbir base yok.
Karlı yere kadar geldim, öyle söyleyeyim, hiç base yok.
Burada da yok abi. Aynen dediğin gibi. Bayağı temiz yer. Anten kuleli yere zaten arkadaşlar giriş yapmıştık.
Hayır abi yere çek.
Evet.
Aa, Ahmet'miş o. Evet. <laughs>
Ahmet yine öldü arkadaşlar. Videoda yorumlara lütfen yazar mısınız?
Ya bu ayı nereden?
Ahmet yine öldü yazar mısınız yorumlara? Rica ediyorum.
Ayı nereden çıktı ama ben bu ayıyı görmeden nereden spawn oldu önüme?
Nereden çıkar aklına?
<laughs> Çıkarak.
Ay, ben bu sefer ayıya çarptım. Ağaca değil abi. Değişme var.
Evet burada bir tane base var ama yani burayı da böyle alabilirim yani. Bak hop. Hadi görüşürüz gençler. Adamların base'ine girdim ve çıktım abi. Evet canlar, Ahmet'i kurtaralım. Son defa.
Ben Ahmet'i alıp geliyorum.
Sağ ol abi.
Oğuz arkanda şey var lan. Acı kızlar Oğuz Ahmet'i.
Aldım aldım, kaldırdım şey. Direkt kaldırdım. Koşsun.
Lan oğlum Wendigo var burada.
O hayvanı o kadar. Ya oğlum.
Ulan ben öldüm ya.
Hayır.
Ben öldüm iki bandajda.
Hayır.
Evet.
Neyse tamam, bitir videoyu.
Evet canlar.
Bende var, bende var bandaj.
Bugün <laughs> Wendigo'nun bütün base'lerine saldırdık. Aşırı keyifliydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve bay bayın canlar.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay, görüşürüz.